Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün arkadaşlar Global Game oynuyoruz. Bir dakika, canlı yayında mıyım şu an? Ona bakmam lazım. Kanalımız nerede? Heh, videolarımız. Allah Allah. Burada kanalımız kısmı yok muymuş ya? Neyse. Bir dakika arkadaşlar, şu an canlı yayında mıyım değil miyim onu anlamam lazım. Evet, canlı yayındayım şu anda. Şuradan bir girebilirsem güzel olacak da. King of the YouTube Poyraz. Evet, başlamış şu anda. Merhaba Yakup arkadaşım. Kardeşim mi diyeyim, ne diyeyim. Evet, başlıyoruz. Şimdi Google'a Global Game diye arattım. Şu siteye gireyim. üç kere oynayacağız zaten. üç farklı siteden. Evet. Şu sekmeyi de kapatayım. Bekliyoruz. Evet. Yorumlardan bir tane tahmin alayım. Yorumlardan tahmin. Ee, biraz geç geliyor galiba. Yorumlardan tahmin alayım. Evet. Bekliyoruz. Bek Bekliyoruz. Neyse, ben bir tahmin yazayım şuraya. Chat'te biraz geriden geliyor diye ayarlamışım galiba. Türkiye ile başlayalım. Türkiye. Ben yanlışlıkla Kazakistan'ı yaz, pardon Türkmenistan'ı yazdım galiba. bin sekiz yüz elli kilometre. Şöyle bir Yunanistan yazacağım. Greece. Oo. iki yüz otuz kilometre. Türkiye yazayım. Türkiye mi? Türkiye'ye daha yakın. Şöyle bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Hı, yokmuş. Yunanistan'a daha yakın olduğuna göre şu bak altlarda Suriye nasıl yazılıyordu? Yok, Suriye'ye daha uzak. Mi kafeyi birazdan kapatırım. Şöyle şuralarda bir Azerbaycan deneyeyim. Azerbaycan. Azerbaycan'ın kardeşlerimize de selam olsun. Burada ne vardı? Gürcistan. Georgia diye yazılıyordu. Bu arada arkadaşlar arada haritalardan bakabilirim çünkü Afrika ülkeleri falan gelirse çok kötü olur benim açımdan. Türkiye'ye kaç kilometre? iki yüz kilometre. Şuralarda veya şu altlarda diyeceğim. Altlarda değildir. Şu yukarılarda ne var? Bir Belarus.
Değildir ama. Evet. Şimdi nasıl yapalım? Buralarda hangi ülkeler vardı ya? Ee, Macaristan yazayım bir. Hungary. Macaristan'a daha sıcak. Komşu. Almanya. Germany. Yok. Avusturya. Değil. Şuralarda böyle ne var? Ufak bir internetten yardım alalım. Amerika. Ne Amerika'sı ya? Af hmm. Avrupa. Avrupa haritası bayraklı. Görseller. Bir tane şey vardı ya. Neyse. Açayım şuradan bir görsel. Bu değil de şey. Hmm, tamamının olduğu. Yani şu iyi gibi. Sırbistan olabilir mi şurada? Sırbiya. Serbiya diye yazılıyormuş. Serbiya. Yok, Suriye değil. Serbiya. Öyle yaz, yazmayı deneyeyim bir de. Sırbistan daha uzak, şu taraflarda böyle ne var? Romanya var. Romanya. Evet, bulduk. Doğru cevap Romanya'ymış. Şimdi çıkıyorum. Ee, çıkayım. Hangi siteden oynayacaktım? Şu siteden. Evet. Şimdi practice değil. Daily. Bir dakika. Bu sitede giremedim. Neyse. İki tur oynayalım. Bu şeyi. İki tane de şu, şu altlarda bir şey var. Ee, evet. Bir tahmin alayım şöyle yorumlardan. Neyse, geç geliyor zaten. Bir dakika, siteden çıktım yanlışlıkla. Bu arada tahmin yapmak isteyen yapsın. Da ses gelmiyor. Tabi ses gelme değil de yayın geç geliyor size. <clears throat> Neyse, ben şöyle bir başlayayım. Amerika'da, şimdi Afrika'daysa Kamerun yazayım. Kamerun. Evet, altta var. Kamerun'a dört bin kilometre sağ tarafında. Bir Endonezya yazacağım.
Endonezya. Endonezya daha yakın. Şuralarda şöyle bir Hindistan. India. Hindistan'a e, bu kilometreler yanlış galiba olmayabilir. Şuralarda şöyle bir Madagaskar yazacağım. Madagaskar. Evet, Madagaskar'a şuralarında Seyşeller vardı. Seyşeller. Doğru galiba. Çünkü bu sitede doğru yapınca e, gidiyordu. Şu, hemen şimdi şu alt alt katında diyordum az kalsın. E, şöyle bir oyun var. E, ülkenin şeklinden ülke bilmece. Kamerun yazacağım. Kamerun. Kamerun'un yukarısında üç bin kilometre. Cezayir yazacağım bir şey bulmak için. Algerya. Algerya. Cezayir'in de yukarısında. Cebeli Tarık olabilir mi? Cebeli Tarık. Bir translate açayım. Translate çeviri. Cebeli Tarık. Gibraltar. Gibral Gibraltar. Allah Allah. Cebeli Tarık var yani, adamların milli takım falan da var. Allah Allah. Yine mesela yok. Güneye bayağı uzak. Şimdi yukarılarda hangi ülkeler var şu şekilde düşünüyorum. Finlandiya falan değildir ama yine de bir yazayım. Finlandiya. Finlandiya. Yok. Cezayir daha yakın. Bir dakika. Avrupa haritası bayraklı. Şu resmin tamamı olsa sadece şu kısmı var işte. Tam aradığım şey. Resmi yeni sekmede aç. Şimdi neresi var şöyle. Danimarka olabilir mi? Bir dakika. Denmark. Yok, Cezayir'e daha yakın.
İspanya falan değil. Portekiz hiç değildir. Yine de bir yazayım. Portugal. Yok, Portekiz'in bu tarafında. Ne var orada ya? Aha, Slovakya. Mı Slovenya? Slovakya galiba. Slovakya. Yok, Slovenya o zaman. Slovenya da değil. Hangi ülke bu ya? Allah Allah. Fotoğrafın kalitesi de düşük. Malta deneyeceğim bir. Yok. Slovenya en yakını şu anda. Bak, Hırvatistan değil. Bir herhalde. Kro Hırvatistan. Sol tarafında. Neresi var burada? İtalya değil. Bak şurada bir ülke var diyeceğim. Orası Fransa'nın. Şu ülke ne? Allah Allah. Monaco. Evet, doğru bildik sonunda. Bir de bayrak bilme var. Onu da oynayalım hemen. Evet. Şuradan şöyle biraz ineyim, biraz çıkayım, biraz ineyim. Tıkladım. Lübnan. Aa, bu Seyşeller değil mi ya? Seyşeller. Yok, ben bunu biliyordum ya. Unuttum. Neydi bu ülkenin ismi? Ee, neydi neydi neydi? Afrika ülkesi, bir dakika. Afrika haritası bayraklı. Bir tane görsel var. O görsel benim çok işime yarıyor. Şu. Ülkelerin şekli de var. Resmi yeni sekmede aç. Şu ülke miydi? Yok yok şu. Heh. Nerede nerede nerede? Ben mi göremiyorum? Heh. Namibia. O mu? Nami Namibya. Doğru bildik. Hemen şuradan şöyle geldim. Flaggle yazdım.
Hangi siteydi? Şu site herhalde. Buradan da bir tur oynayalım. Evet. Şimdi şöyle Brezilya dedim mesela. Hmm. Ben bu sitede çok oynayamıyorum ya. Bir tane vardı. Bu muydu? Neyse. Bundan oynayalım bir tur. Şöyle güzel bir tahmin. Kamerun. Kamerun. Bir dakika. Ha, bu sitede siteden atıyordu herhalde. Neyse arkadaşlar, o zaman da kaç dakika olmuş? on beş dakika mı? O zaman arkadaşlar bu canlı yayınımız da böyle olsun. Herkes bir yorum atabilir mi şu an? Kaç kişi izliyor merak ettim. Biraz bekleyelim. Evet. Ya bana merhaba. Şu anda üç kişi izliyormuş. Evet, herkes neyse yorum atmıyorlar. Görüşürüz. Sonraki videolarda, canlı yayınlarda artık ne olursa. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.